Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün elimizde Siemens'in çok güzel bir kahve makinesi var. EQ.9 Plus S700 modelini Timur abiyle inceleyeceğiz.
Elimizde, evet.
Evet.
Benim en sevdiğim incelemelerden bir tanesi. Hani gıdayla ilgili olan her şeyi çok seviyorum incelemeyi.
Kahve makinesi.
Kahve de bunların en önde gelenlerinden biri.
Evet.
Önce sana sorayım. Sen günde kaç tane kahve içiyorsun?
Abi ben böyle iki bardak falan rahat içiyorum herhalde.
Hasan sayacak zannettim ben. Günde ben 5 falanlar.
Yok yok.
2 falan.
Çok kahveci değilim, çaycı da değilim ama yani böyle iki bardak falan rahat içiyorum.
Çaycı da ne içiyorsun bütün gün? Böyle canım bir şey içmek istemiyor mu?
Su abi, <laughs> sağlıklı yaşam.
Sağlıklı yaşam ya. Bizi bitirdi yani. Ben günde 5-6 bardak kahve içiyorum.
Kahvecisin.
Americano seviyorum ben.
Evet.
Ondan sonra sütlü sevmiyorum ama bugün sana sütlü cappuccino falan yapacağım. Yani ılık süt yapıp o uykuna yollayacağız <laughs> seni.
Evet ya da bana ılık süt yapacak. <laughs> Yaşıma daha uygun değil. <laughs> Evet.
Ya bir kere şimdi Siemens'in bu EQ.9 Plus Connect S700, Siemens'in S700 modeli diye aradığınızda gelecek aramalarda karşınıza. Burada bir ikon var gördüğünüz gibi, Wi-Fi işareti. Bu Wi-Fi ile ilgili kısım bizi bir uğraştırdı.
Ama bir de merak da ettik. Yani kahve makinesi ve Wi-Fi'yle ne yapabiliriz <laughs> acaba diye.
Evet, onunla ilgili bir şeyler yapabildiğimizi öğrendik ama Wi-Fi ile ilgili biz şimdiden bir tüyo vereyim ben size.
Hı hı.
Bağlarken biz çok uğraştık. Mevcut modemlerimizde WPS'in düğmesine bastığınızda çalışmıyordu.
Hı hı.
Modem arayüzüne bağlanarak WPS'i aktif hale getirmek gerekiyor.
Hı.
Biz uğraştık, siz uğraşmayın <laughs> diyelim.
Evet. Evet.
Mustafa ile bayağı biz 3 günümüz geçti yani öyle ara ara iş aralarında dur şuna bakalım, dur şuna bakalım. Neyse şu anda Home Connect uygulamasıyla bu alete ben bağlıyım. Aynı zamanda bu Home Connect'i farklı markalar da kullanıyor, onu da söyleyelim.
Hı.
Benim evdeki mesela buzdolabım Bosch. Bosch'la Siemens'in zaten herhalde bir ortaklığı var bu işte. Aynı uygulama üzerinden, aynı cloud sistem üzerinden bunu kullanabiliyorsunuz.
Hı.
Buzdolabında da yani neyi kullanıyorum? Isısını ayarlıyorsun mesela. Ya da işte diyorsun ki içine bakayım.
Hı.
Kamerasından işte dolapta ekmek var mı? Ay, ekmek de dolapta olmaz.
Çok iyi. <laughs> Yoğurt var mı abi?
<laughs> Yoğurt var mı? Süt var mı? Falan gibi bir şeyler var mı diye bakabiliyorsun. Yumurta var mı? Ha bak o tarafa iki farklı açısı var.
Evet.
Neyse şimdi rol çalmayalım. Siemens'in kahve makinesini anlatalım. Bir kere biraz iri can bir alet.
Hı hı.
İki tane haznesi var. Çekirdek öğüterek yapıyor kahveleri. Aslında bütün alameti farikası da çekirdeği öğütüyor olması.
Hı, evet. Çünkü hep filtre halde alıyoruz ama bayatlıyor o da bir süre sonra.
Yani aynen. Şimdi bu aroması çekirdek kırıldığı anda başlıyor çıkmaya ya.
Evet.
Tabii aklınızda olsun, çekirdekleri de evde iyi vakumlu bir şeyde saklayın.
Hı hı.
Açıkta durmaması gereken bir şey.
Evet.
Burada kapakları bak dikkat edersen bunu lastikli falan böyle hava almasın diye. Yukarıda iki tane düğmesi var. AB haznesi diye seçebildiğiniz.
Hı hı.
Onun dışında da önde bir tane ekranı var işte.
Evet.
Buradan bütün şunu çevirerek ve şu düğmelere basarak da kullanabiliyorsunuz. Neler yapabiliyor? Onu bir bak istersen menüden.
Bayağı burada barista gibi bir şeyler yapabiliyor aslında. Buradan zaten profil oluşturabiliyoruz. Onun dışında mesela kahvenin sertliğini, yumuşak içim olmasını ya da işte normal içim olmasını filan ayarlayabiliyoruz. Onun dışında mesela benim çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi burada derecesini ayarlayabiliyoruz.
Isı.
Sıcaklığını bildiğiniz barista gibi çalışabiliyorsunuz aslında. İşte mesela bizde 90 derece seçili şu an. 96 dereceye kadar arttırabiliyorsunuz. Onun dışında bu da çok güzel bir detay. Sütün yüzdesini ayarlayabiliyorsun. Mesela ben %50 süt, %50 kahve istiyorum. Ya da kahve oranını arttırıp azaltabiliyorsunuz.
Aslında damak zevkine göre kurcalayabiliyorsun.
Tamamen özelleştirebiliyor. Çünkü normalde bir filtre kahve makinesi alıyoruz ya da başka bir makine mesela. Bize ne verirse onu içiyoruz yani ve o bir kumar da aslında.
Ne verirse gidiyor.
Alıyorsun sürekli öyle içiyorsun.
Aynen.
Burada da gene kahvenin yoğunluğunu veya daha yoğun seçebiliyorsun mesela. Normal ayara getirebiliyorsun. Bir de mililitremizi ayarlayabiliyoruz.
Bardağına göre.
Aynen öyle. Burada da ben mesela cappuccino yapacağım ve 2 bardak yapacağım diye seçebiliyoruz. 2 bardak dersek o ölçüde bize ayrı ayrı veriyor.
Bu üzerindeki panelden yapabildiğiniz işlemler.
Bence çok güzel. Hı hı.
Bir de bunun benzerini nedense uygulama üzerinden yapıyorsun. Yani mesela ben salondayım.
Hı hı.
Mutfakta duruyor bu alet. Kahve düğmesine bastım. Ama basamam. Bardak yok altında.
Evet.
Gidiyorsun bardağa koyuyorsun. Sonra tekrar salona geri dönüyorsun. Oturuyorsun bir daha basıyorsun. Kahven oluyor. Gidiyorsun alıyorsun. Çok acayip. Yani teknoloji ya da işte evdeki arkadaşına iteleme konusunda.
İşte inovasyon olsun <laughs> diye mi ben?
Baba bir bardak atsana altına.
Bence de. <laughs> Aynen.
Onu atıyor, tıp basıyorsun. Bir zahmet getirirsen sevinirim.
Ben de kahveyi yapıyorum diye oradan kredi üstüne alıp.
Aynen ben ayar yapıyorum abi tıp tıp falan böyle.
<laughs> Evet.
Bir kere şey var, altta su damlacık haznesi var. Bu biz için uzun kullandık bunu. Bir aydır falan kullanıyoruz yoğun bir şekilde. Benim talihsizliğim şey oldu. Ofis olduğu için çok yoğun kullanılıyor tabii. Ben her kahve yapmaya geldiğimde bir arıza, arıza değil de eksiği var. Damlacık kabını boşaltın.
Evet.
Eyvallah hadi onu yapıyorum. Çekirdek bitti diyor.
<laughs> Onu yapıyor.
Çekirdek koyuyorum. Suyum bitti diyor.
Hı hı.
Suyunu koyuyorum. En son onu da çıktı. İç mekanizmamın temizliği ihtiyacı var dedi. Onu da söktüm yaptım. Ondan sonra yani böyle bir bayağı idmanlıyım. Hani böyle vardır ya silah sökerler tık tık sonra takarlar falan. Ben her şeyini o anlamda kurcalayabiliyorum. Mustafa da bizim bayağı geliştirdi kendini.
Evet.
O en büyük dezenfektasyonu yaptı galiba bir kere. İç yıkama bilmem ne.
27 dakika sürdü abi.
<laughs>
<laughs> Saymış, hesaplamış.
Her dakikası işlemiş adama. Böyle çok kalabalık olmayan ofislerde kullanılabilir.
Hı hı.
Evlerde de kullanılabilir tabii ki. Yani iyi para veririm, güzel de bir makine almak istiyorum dersen.
Hı hı.
Çünkü neden önemli? Çok kahve severler beni anlayacaktır. Aroması çok güzel hakikaten. Güzel yapıyor kahveyi.
Hı.
Dolayısıyla böyle keyif alıyorsun. Hani dışarıda aldığın kahveler gibi böyle uğraşılmış hani baristaların ayarladığı bilmem.
Hı hı.
Onun gibi yapıyor. Hazır Şablonları var ve kendine göre kişiselleştirdiğin ayarlarla da daha böyle damağına uygun hale getirebiliyorsun.
Hı hı.
Mesela sana %90 süt, %10 kahveli ne olduğu bilinmez bir şey yapabiliriz.
Evet. Ben mesela genelde bir de şey bu dalga geçtikleri çok beyaz görünen kahveler var ya bol sütlü.
<laughs>
Öyle içiyorum.
Evet.
Mesela süt haznesi de var burada. O çok büyük bir avantaj benim için yani kahve makinesinde.
Evet. Tabii şeyi de unutmamak lazım. Şimdi mesela süt tabii ısısı önemli korunma anlamında.
Hı hı. Hı hı.
Buraya bir sütü koyun, bir hafta orada dursun. Odası ev sıcaklığında ya da yazın yaparsanız bayağı burada yoğurt çıkar herhalde <laughs> diye tahmin ediyorum.
Yok bozulur zaten. Aynen öyle galiba.
Zehirlenirsiniz arkasından da.
Evet. Ama şey falan da çıkarabiliyor mesela süt köpüğü de çıkarabiliyor.
Ne yapıyorsun süt köpüğü çıkartıp hani?
Üstüne herhalde böyle meşhur kahve zincirlerindeki gibi bir böyle şov yapabiliyorsun herhalde. Deneriz belki birazdan.
Bu ne? Flat white.
Flat white.
Meşhur flat white bu mu?
Severim ben abi.
Cafe Cordato. Americano bu benim favorim.
Americano var. Bak bu süt köpüğü işte.
Ama bak sürahi gibi bir şey koymuş. Biz şimdi süt köpüğü yapmayalım. Yetmez.
Bence de bir de şey yapabilir onu taşabilir falan.
Barista yazıyor yanında da. <clears throat> Barista da.
Yani. <laughs> Boş ver. Hiç bulaşma.
Yani işte barista daha ne diyeyim yani. Evet, o zaman sana ne yapıyordum ben? Cappuccino yapayım bir tane.
Sen bana evet. Hı hı.
Yani aslında ben başka bir yerde, başka bir ülkede de olabilirim. Yani cloud üzerinden olduğu için.
Hı.
Mesela ben Amerika'da çok önemli bir toplantıdayım ve sen diyorsun ki Timur abi bir cappuccino içmek istiyorum.
Evet.
Ben hemen toplantıdan çıkıyorum. Nerede olursam olayım. Kahveyi yapıyorum mesela.
Şık hareket yani <laughs> aslında.
Ya neden?
Neden? <laughs> Ama neden?
<laughs> Neyse, öyle uygun görmüşler. Biz özelliği o uzaktan yapılıyor işte.
Evet.
Yani biz de teknoloji sever olarak cappuccino'muzu başlatıyorum. Şimdi bakalım buradan hafif bir cappuccino geliyor sana. 120 mililitre inşallah bu bardaktan daha azdır.
Yani evet abi. Net bir şekilde daha az ya. Şey yapacak kurtaracak yani. Bu 200 ml'e yakın. Belki 150 falan.
Wow!
Sütü aldı şu an.
Bak mal kendini gösterdi.
Evet. Şimdi çok güzel gözüküyor da. Bayağı süt koydu <laughs> içine.
Bayağı içeride hummalı bir çalışma var yani. Bu arada ben burada bütün aşamayı görüyorum. Pişirme haznesi hareket ediyor diyor şu anda.
Hı hı.
Pişirme kısmına geçecek. Aa bak gördün mü?
Şık değil ki. <laughs> Şık oluyor ha.
Şimdi şunu şöyle yapmasaydık bu espri çıkar mıydı ortaya?
Ay, hiç asla. Çok güzel oldu.
Biz bu çekimin öncesinde kapalı bir bardakla latte yaptık. Hiç böyle bir havalı bir <laughs> görüntümüz olmamıştı. Afiyet olsun. Buyurun.
Alayım abi. Çok teşekkür ederim. Ellerine <laughs> sağlık.
Vallahi çok uğraştık.
Evet.
Bir bak bakalım tadına nasıl olmuş. <laughs>
Güzel.
Güzel.
Ben beğendim. Güzel.
İyi.
Keşke sana da yapsak.
Ben kendime bir Americano yapayım.
Sana da kapalı bardak. Evet.
Bildiğin Americano yapacağım şimdi. Buradan gidiyoruz. Americano'yu buluyoruz menüden. Evet diyoruz. Sonrakine geç diyoruz. Kahvem nasıl olsun? Çok sert olsun. Evet.
Genel olarak öyle mi tercih ediyorsun?
Evet. Extra strong, double shot. Bayağı böyle double shot plus plus falan filan böyle. Ha, ben çok sert yeterli yani. Böyle savaşa da gitmiyoruz. 120 milimetre, mililitre değil, hep de milimetre diyorum. 140 istiyorum ben. Bu bardak büyük herhalde. O 160'a kadar da yapabiliyor. Evet, özetim çıktı ekrana. Şimdi diyoruz ki başla. Süt haznesinin sıcak su alımı esnasında çıkartın.
<laughs> Bu arada
Bunu da öğrenmiş olduk.
Mustafa az önce diyor ki Timur abi şu makineyle bir kere bile hiç sorunsuz kahve yapamadı. <laughs> Gerçekten bir kere bile olmadı yani.
Seriyi bozmadık ama Mustafa. Evet, şimdi süt haznesini ciğerinden söktük makinenin. Tekrar yapıyoruz. Bunu da öğrenmiş olduk. Ben hiç sütlü bir şey yapmadığım için kullanmamıştım.
Evet. Ben de hep şey böyle bekliyorum köşede. Bir süt koysak da artık şuna sütlü bir şey denesek denesek diye.
Bak kısmet işte ama içmiyorsun.
Aynen.
Bak.
İçiyorum abi, çok güzel ya. Öyle değil mi?
Kahve demleniyor %16. 19, 21. Bütün aşamaları adım adım görüyorum.
Köpüğü de var abi. Çok güzel.
Güzel. Daha çok var. Ilık sütle yapacağım sana.
<laughs>
Güzel koktu ama. Bayağı havalı bir şekilde.
Evet ya.
Oh. Işıklandırma söndüğü andan itibaren hani sahne bitiyor demektir o.
Hı hı.
Gelip alıp içebiliyorsun. O kadar da basit. Çok sert olmuş.
İçinde. <laughs>
Mesela böyle durumlarda gidip birazcık açmak istiyorum ben bunu ya. Ne olmuş buna böyle dediğinde gidiyorsun mesela sıcak su seçiyorsun. Sonra gidiyorsun 40 mililitre hani minicik biraz daha şuna su eklesek nasıl olur canım benim diyorsun. Başla diyorsun.
Hı hı.
Suyla seyreltme işlemimize devam ediyoruz. Göz kıstırdı çünkü demin.
Evet.
Seyirtti böyle tek gözüm.
<laughs>
Çok sert. Benim ayarım neymiş acaba? Çok sert. Az sert olması lazımmış demek. Çok sert bana sert geldi.
Sert plus ve sert gibi bir seçenek var ya.
Sert plus plus falan neler var gördüm orada.
İşte senin galiba serti seçmen gerekiyor diyorsun.
Baya böyle çekirdek katı halde, toz halde düşüyor muhtemelen. Patır kütür böyle. Evet, şimdi benim seyrelmiş haliyle bir daha bakıyoruz. Bak, evet, yakın deminki gibi yap bakalım ne olacak suratım.
Bak insan gibi. Evet. Şimdi bu makina dediğim gibi aşırı yoğun kullanacak. Bir kafe açtı, bu alet o alet değil. Bu ev kullanımı veya böyle az sayıda çalışanın olduğu ofis kullanımı için uygun.
Hı hı.
Yani demek istediğim böyle 5-10 kişinin çalıştığı bir küçük ofisseniz böyle bir makine hakikaten hayat kurtarır.
Hı hı.
Hem müşterileriniz geldiğinde de onlara güzel, keyifli kahveler ve sütlü çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Ayrıca da ofis çalışanlarınız için de gayet güzel bir çözüm olabilir.
Evet.
Onun dışında fiyatı. Fiyatını şimdi yine hep aynı yere geliyoruz. Bugün için diye söyleyelim. Bugün için baktığında yanlış hatırlamıyorsam 9000-8000 aralığında bir şey olması lazım.
Hı hı.
Yurt dışı fiyatı 2200 küsür euro. Yani aslında euroya göre baktığında Türk parası olarak ucuza satılıyor. Yani ucuz değil tabii ki.
Evet.
Hani şimdi orada ne ucuz diyor bana bilmem ne <laughs> demesinler.
Evet, evet.
Yani bu cihaz pahalı bir cihaz. Öyle ucuz seride değil, ucuz segmentte değil.
Evet.
Baksana uzaktan kahve bile yapıyor alet yani.
Evet, yani Siemens'in de zaten öylesine bir ürettiği bir makine olmadığı belli yani.
Yok yok, belli zaten canım.
Çok teferruatı falan olan bir şey.
Hani duruşu var yani makinenin.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Biz geldiğinde bir böyle saygılar dedik yani kendisine.
Endüstri tipi bir şey gibi. Hoş geldiniz beyefendi.
Evet, bu bayağı bir barista aldık işe yani.
Evet.
Dolayısıyla bayağı keyifli. Çünkü şimdi böyle buna benzer cihazlar olabilir ama neticede aslında mühendislik oradaki kahve oranı, basıncı, hangi basınçta o kahvenin içinden geçirdiği lezzeti ve aromayı aslında orada veriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
O kısımda 10 numara gerçekten.
Bir de sonuçta mesela sürekli böyle kahve zincirlerinden kahve alan ve kahveye çok düşkün bir tipseniz o zaman da uzun vadede iyi bir yatırım da olabilir tabii ki.
Ekonomik tabii. Aynen öyle.
Kurtaracaktır.
Evet. Allah sahibine bağışlasın diyor. <laughs> Bu bölümün de sonuna geliyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz Timur abi güzel bilgiler için.
Ve kahve için.
Bugün evet ve kahve için de teşekkür ederim bu arada.
Mustafa'cığım sana bir şey yapmadık ya. Ne yapayım abime?
Abi ben bir Americano alırım ama videodan sonra da alabilirim.
Tamam, videodan sonra bardak yok. <laughs> Bardak getirip alalım. Evet.
Aynen.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere.
Evet. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Bildirimlerinizi açın. Aşağıdaki yorumlar kutucuğunda da bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.
Başka gıdayla alakalı bir şeyler daha isteyin de bulalım onları ince.
Evet. Bir şeyler isterseniz bize yorumlara yazın ki biz de deneyelim.
Böyle yemeli içmeli olsun hani böyle. Mesela waffle makinesi.
Güzel olur.
Biz yapmıştık ya onu eskiden.
Denedik mi gerçekten peki? Test ettik mi?
Vallahi yedik tabii ya. Murat yaptı deli gibi, bütün şirket yedi.
Biz Femine denk geldik abi.
Nerede yaptı? Tekno Safari'de mi?
Kıtlığa denk geldik biz.
Teknolojiden anlamayan adamda mı?
<laughs>
Nerede? Bir yerde yaptık. Vallahi deli yemiştik ama. Neyse, varsa öyle ürünler bize gönderebilirsiniz. Biz zevkle incelemesini yaparız.
Aynen. Aynen. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Haydi bay bay.